Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda manyetik alan içerisinde hareket eden düz tel etki eden kuvveti, manyetik akı ve arkadaşlar indüksiyon akımı bir iletken çubuk şekil 1, şekil 2, şekil 3'teki gibi olan manyetik alanda çekiliyor. Buna göre hangi şekildeki çubukta indüksiyon EMK'sı arkadaşlar oluşur? Manyetik alan içerisinde çekilen düz telin üzerinde indüksiyon EMK'sı oluşması için manyetik alan ile hız vektörünün arkadaşlar dik bileşeni olması gerekirdi. Birinci şekle bakarsam sayfa düzleminden içeriye doğru bir manyetik alan var ve buna göre arkadaşlar çekilen çubuğun bakalım dik bileşeni var mı yok mu? Dört parmak manyetik alan, baş parmak arkadaşlar hız, dik olarak koydum. Dik bileşeni V çarpı sinüs alfa. Dolayısıyla manyetik alan ile hız vektörü arasındaki açı 90 derece ise arkadaşlar EMK oluşur. Aynı şekilde hız vektörünün bileşenini aldığım zaman V çarpı sinüs alfadan dört parmak manyetik alan sayfa düzleminden dışarıya doğru, baş parmak hareket yönü sağ tarafa doğru, aradaki açı 90 derece olur. Fakat üçüncü şekle baktığım zaman manyetik alan ile hız vektörü birbirine paraleldir. Buradaki açı değerim 0 olacağı için epsilon arkadaşlar, yani indüksiyon EMK'sı burada arkadaşlar sıfırdır. Yani oluşmaz. Kimlerde oluşur diye soruyordu. Şekil 1 ve şekil 2'de arkadaşlar indüksiyon EMK'sı oluşur. Düzgün manyetik alanda 4V ve 2V hızlarıyla hareket ettirilen X, Y çubuklarında oluşan indüksiyon EMK'ları epsilon X, epsilon Y ise oranları nedir diye soruyor. Oluşan indüksiyon EMK'sını W epsilon eşittir B Vul ifadesini arkadaşlar ifade ediyorduk. Burada B manyetik alan, V hız, L ise arkadaşlar bize tel uzunluğunu ifade etmekteydi. Epsilon X eşittir.
Hızı 4V, manyetik alan B, tel uzunluğu 3L, epsilon Y eşittir. Hızı 2V, manyetik alanı V, uzunluğu arkadaşlar 2L. V. Oranlarsam 12 bölü 4'ten arkadaşlar epsilon x bölü epsilon y 3 olarak arkadaşlar karşımıza gelir. Uzunluğu 50 santim olan iletken tel ray üzerinde 0.4 metre bölü saniye hızla çekiliyor. Buna göre 10 ohmluk dirençten geçen akım kaç amperdir diye soruyor arkadaşlar. Manyetik alan içerisinde çekilen tel uçları arkadaşlar kutuplanırdı. Kime göre kutuplanırdı? Dört parmak manyetik alan, baş parmak hareket yönü, avuç içi arkadaşlar artı kutuplanır. Avuç dışı arkadaşlar eksi kutuplanırdı. Burada ne oluşurdu? Burada arkadaşlar bir pil arkadaşlar meydana gelirdi. Oluşan pilin arkadaşlar değerini epsilon eşittir bavul ifadesinden elde ederdik. Epsilon eşittir. Manyetik alan büyüklüğü 0,6. Hızım 0,4. Telimin uzunluğu arkadaşlar 50 santim. Fakat ben santimle değil metreyle çalışırım. 0,5 metre ise 10 üzeri eksi 3 çarpı 120'den arkadaşlar 0,12'lik neyimiz oluştu? Potansiyel değerimiz oluştu. Epsilon eşittir I çarpı R'den arkadaşlar. Bu bize neyi ifade ediyor? Potansiyel arkadaşlar akım direnç arasındaki ilişkiyi ifade etmektedir. Potansiyel değerim 0,12. Akım çarpı direnç değerim 10 ise telden geçecek olan arkadaşlar akım eşittir 0,012 amper arkadaşlar olur. Peki hocam akımı bulduk. Ya yönünü de sorsaydı arkadaşlar. Elektrik devrelerinde akım pilin artı kutbundan eksi kutbuna doğruydu. Dolayısıyla şekildeki gibi arkadaşlar saat yönünün tersine ne meydana gelecektir? Akım arkadaşlar meydana gelecektir.
Peki sıradaki soruyla devam ediyorum. Bölmeleri eşit uzunlukta olan X, Y çubuğu düzgün manyetik alanda W ve 2W açısal hızlarıyla dönmektedir. Buna göre oluşan epsilon indüksiyon EMK'sı oranı nedir diye soruyor. Belli bir eksen etrafında dönen cisimlerin sahip oldukları epsilon değerini epsilon eşittir 1 bölü 2 ve B çarpı W çarpı L kare olarak arkadaşlar ifade etmiştik. 1 bölü 2 bavul kare olarak arkadaşlar kodlayabilirsiniz. Devam ediyorum. Epsilon x bölü epsilon y eşittir 1 bölü 2 çarpı manyetik alan B, açısal hızı W. Uzunluğu ise arkadaşlar 1, 2, 3 karesi 9 L kare. 1 bölü 2 çarpı B çarpı 2V çarpı uzunluğu 1, 2 karesi arkadaşlar 4L kare. Oranlarsam B'ler gitti, W'ler gitti, L kareler gitti, 1 bölü 2'ler gitti. 9 bölü 8 arkadaşlar benim X'in EMK'sı bölü Y'nin EMK'sı olarak arkadaşlar karşıma gelir. <clears throat> Düzgün manyetik alan içerisinde iletken tel KOL teli O noktası etrafında W açısal hızla dönmektedir. O, L arasında oluşan indüksiyon EMK'sı 2V olduğuna göre, 2 volt arkadaşlar olduğuna göre KL arasındaki EMK kaç volttur diye soruyor. Öncelikle K, özür diliyorum, O, L arasındaki arkadaşlar bana 2 volt olarak ifade ettiği değerin karşılığını bulmam gerekir. Belli bir eksen etrafında dönen cisimlerin EMK'sını 1 bölü 2 çarpı B çarpı W çarpı L kare üzerinden yazardım. Dolayısıyla 1 bölü 2 çarpı manyetik alanı B, açısal hızı W, uzunluğu 1 yani L kare arkadaşlar kaç dedim? 2 volt dedim. K, O arasındaki potansiyel değeri hesaplıyorum. 1 bölü 2 çarpı B çarpı açısal hızı W çarpı uzunluğu 1, 2, 3 karesi arkadaşlar 9 L kare.
Uzunluğu 3L, karesi arkadaşlar 9L kare. Yukarıda 1 bölü 2'sini arkadaşlar 2 dediğim için aşağıda arkadaşlar 9 bölü 4'üne 18 volt demeliyim. Peki devam ediyorum. Dört parmak manyetik alan baş parmak hareket yönü olacak şekilde arkadaşlar avuç içim artı avuç dışı arkadaşlar eksi yüklenir. KO kısmı için bakıyorum. Dört parmak manyetik alan baş parmak hareket yönü avuç içi arkadaşlar artı diğer kısmı ise arkadaşlar eksi yüklenir. Burada ne meydana geldi? Artı, eksi, eksi, artı arkadaşlar. Şurası KO kısmı, bu kısım ise arkadaşlar LO kısmı. Yani burası 18 volt. Burası arkadaşlar 2 volt. Gördüğünüz üzere piller arkadaşlar birbirine terstir. Dolayısıyla pillerin birbirine tersse toplam pil potansiyelini arkadaşlar 18 eksi 2'den arkadaşlar 16 volt olarak bulurum. Sayfa düzlemine dik B şiddetindeki manyetik alan bölgesinde boyları ve hızları şekilde belirtilen X, Y, Z telleri şekildeki gibi çekiliyor. İndüksiyon EMK'ları arasındaki ilişki nedir diye soruyor. İndüksiyon EMK'sını epsilon eşittir B çarpı V çarpı L çarpı sinüs arkadaşlar alfadan bulurdum. Buradaki alfa değeri bana arkadaşlar ne ifade ederdi? Alfa çubuk ile hız vektörü arası arkadaşlar açıyı bizlere ifade etmektedir. Dolayısıyla x için hesaplarsam x eşittir manyetik alanı B, telin uzunluğu L, hız arkadaşlar 2V çarpı sinüs açı değeri arkadaşlar 90. Epsilon Y eşittir manyetik alanı B, tel uzunluğu 2L, hızı 2V, aradaki açı arkadaşlar sinüs 30. Epsilon Z eşittir B çarpı uzunluğu L, hızı 2V, tel ile arkadaşlar hız arasındaki açı 90 derece. Epsilon x'e geri dönersem eşittir sinüs 90 1 yapar. Yani 2 BVL Epsilon Y eşittir. Sinüs 30 arkadaşlar soru kökünde değerini vermiş 1 bölü 2. 1 bölü 2 ile 2 gitti. Yine 2 B ve L. Epsilon Z eşittir 2 B V L olarak arkadaşlar karşımıza gelir. Dolayısıyla epsilon X eşittir epsilon Y eşit olur arkadaşlar epsilon Z'ye. Özdeş KL çerçeveleri düzgün manyetik alan içerisinde yerleştirilmiştir. Arkadaşlar burada özdeş olduğu bize neyi ifade edecek? Yüzey alanları arkadaşlar aynı olduğunu ifade edecek. Buna göre K'da oluşan manyetik akı L'de oluşan manyetik akı oranı nedir diye soruyor. Manyetik akı birim yüzeyden dik olarak geçen manyetik alan büyüklüğünü arkadaşlar bize ifade ederdi. Ve manyetik akıyı arkadaşlar fi eşittir B çarpı A çarpı kosinüs arkadaşlar alfa üzerinden hesaplardık. Buradaki alfa bana neyi ifade ederdi? Normal ile kimin normali? Yüzeyin arkadaşlar normali ile manyetik alan arası açıyı arkadaşlar bizlere ifade etmekteydi. Peki K'nın manyetik alanı, manyetik akısını yazıyorum. Fi K eşittir. Manyetik alan B, yüzey alanı A çarpı kosinüs arkadaşlar. Dik olarak gelmesi demek alfa değerinin 0 olduğu anlamına gelir. Kosinüs 0. Fi L eşittir. B çarpı A çarpı yüzeyin normaliyle yaptığı açı 37 derece. Kosinüs 37 yani fi L eşittir. B çarpı A çarpı kosinüs 37'nin değeri 8 bölü 10. Peki oranlarsam fi K bölü fi L eşittir. B çarpı A çarpı kosinüs 0 yani 1. B çarpı A çarpı 8 bölü 10'dan arkadaşlar oranladığımız zaman akı değerlerimin oranı 8 bölü 10 olarak arkadaşlar gelir.
Yüzey alanı A olan tel çerçeve düzgün manyetik alanda şekil 1'deki durumdan şekil 2'deki duruma getiriliyor. Buna göre tel çerçevede akı değişimi kaç BA'dır diye soruyor arkadaşlar. Manyetik akıyı nasıl yazıyorduk? Fi eşittir B çarpı A çarpı kosinüs alfa olarak yazıyorduk. B manyetik alanı, A arkadaşlar alanı, alfa ise bizlere manyetik alan ile yüzeyin normali arasındaki açıyı ifade etmekteydi. Peki birinci durumdaki arkadaşlar akıyı yazıyorum. Akı eşittir. Manyetik alan B, yüzey alanı A, kosinüs. Manyetik alan ile yüzeyin normali arasındaki açı arkadaşlar 90 derece. Kosinüs 90'ın değeri 0 olduğu için ilk durumda yüzeyden arkadaşlar akı manyetik alan geçmediği yani 0 olduğu anlamına gelir. Fi 2 eşittir B çarpı A çarpı kosinüs arkadaşlar manyetik alan ile yüzeyin normali arasındaki açı 60 derece ve kosinüsün 60 arkadaşlar değeri sinüs 30'a ve bunun değeri arkadaşlar 1 bölü 2 eşittir. İkinci durumda B çarpı A çarpı 1 bölü 2'lik arkadaşlar manyetik akımız meydana gelir. Değişim. Son eksi ilk üzerinden arkadaşlar hesaplanır. Son akı arkadaşlar burada ikinci durumdaki yani B çarpı A bölü 2 eksi 2 0 olduğu için manyetik akı değişimi B çarpı A bölü 2 şeklindedir arkadaşlar.